Üst düzey isimden şartlı F-16 satışı ile ilgili flash çıkış. Amerika Birleşik Devletleri'nin temel isteği. Hande Fırat, üst düzey kaynaklarına dayandırdığı haberinde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan ile yaptığı ikili görüşmede U dönüşü yaptığını savundu. Hürriyet yazarı Hande Fırat, üst düzey kaynaklarına dayandırdığı haberinde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile yaptığı ikili görüşmede U dönüşü yaptığını savundu. Fırat, Erdoğan ile eskiden beri süren dostluğuna atıfta bulunmuş, hatta Cumhurbaşkanı'nın ameliyatının ardından evinde yaptığı ziyareti hatırlatmış. Tahıl krizi, Karadeniz'in güvenliği ve Ukrayna'ya yönelik Türkiye'nin desteği konusunda Erdoğan'ın kritik önemde olduğunu söylemiş. Her ne kadar kongre desteğine ihtiyaç olduğunu vurgulasa da, F'ların satışı ve modernizasyonu konusunda tam destek vereceğini dile getirmiş dedi. Fırat, Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi'nin Türkiye'ye F-16 satışı konusunda Yunanistan kısıtlaması koyma kararı konusunda da şunları kaydetti. Poster. Biden-Erdoğan görüşmesi nasıl geçti? Son dönemde sağlığı ile gündemde olan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın hem Erdoğan ile yaptığı görüşmenin havasını hem de o görüşmede Biden'ın sağlık durumunu çok merak ediyordum. Önce şunu söyleyeyim, Biden görüşmede dinç, iyi, konulara odaklanmış bir portre çizmiş. Gelelim Erdoğan karşıtı olarak bilinen ya da lanse edilen Biden'ın U dönüşüne. Bakın görüşmede neler söylemiş. Her ne kadar kongre desteğine ihtiyaç olduğunu vurgulasa da, F'ların satışı ve modernizasyonu konusunda tam destek vereceğini dile getirmiş. Uçakların uçuş alanı kısıtlamasına Ankara evet demez. Gelelim meşhur F'lara ve bunlara yönelik kongre şartlarına. Kaynaklarım son durumu şöyle özetledi. Amerika Birleşik Devletleri bir şart koşmadı, sadece tavsiyede bulundu. Temel istekleri Türkiye-Yunanistan arasındaki gerilimin düşürülmesi. Amerika Birleşik Devletleri yönetimi de bunun bir şartla olmayacağını biliyor. Zaten Türkiye'de şartlı bir satışa yani uçaklar şurada kullanılsın gibi bir dayatmaya evet demez. Rusya ve Ukrayna savaşı sürer mi? Ankara, savaşın daha ne kadar süreceğiyle ilgili bir tahminde bulunmuyor. Ancak başından beri izlenen denge politikasına dikkat çekiliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Putin'e dünyanın geldiğini noktayı da hatırlatarak, müzakere masasının canlandırılmasını ve Putin ile Zelenski zirvesinin yapılmasını önerecek. Rusya'dan Tel Rifat ve Menbic beklentisi. 2019 yılında Fırat'ın doğusu ve batısından YPG-PYD unsurlarının çıkarılması için hem Rusya hem de Amerika Birleşik Devletleri ile anlaşma yapılmıştı. Ancak iki ülke de sözlerini tam olarak yerine getirmedi. Bu nedenle de Türkiye bölgeye zaman zaman operasyon düzenlemeye devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Putin'e 2019 anlaşmasını hatırlatarak, Tel Rifat ve Menbic'de kalan YPG, PKK, PYD unsurlarının çıkarılmasını isteyecek. Bunu dile getirirken de hem bölgenin selameti hem de Türkiye Cumhuriyeti'nin güvenliği için Türkiye açısından hayati önemde olduğu mesajı verilecek.